Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Ben bugün bir markete geldim ve bugünkü aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep beraber görelim. Evet, ben hemen buradan başlamak istiyorum. İlk göstereceğim ürün Domestos artı Cif ikili paket var. Domestos 1 litre 85 milim, Cif 1,5 litre. Bunların fiyatı 36 lira 90 kuruş. Burada da Calgon markasının kireç önleyicisi var. 650 gram. Bunun fiyatı da 21 lira 90 kuruş. Burada Mr. Green markasının selülozik bulaşık süngeri var. Bunlar ikili oluyor. Evet, şöyle renklerini de göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde olanı var. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatı da 6 lira 90 kuruş. Burada da Agu Baby markasının ıslak havlusu var. 56'lı oluyor. Bunun fiyatı da 5 lira 75 kuruş. Yine burada Ultra Fresh temizleme mendili var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 80'li oluyor. Bunların fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Burada da Jenny markasının ıslak tuvalet kağıdı var. Alkol ve paraben içermiyor. Bunlar da 60'lı oluyor. Bir de aynı ürünün, evet, bu şekilde olanı var. Bunların fiyatı da 9 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Bint markasının bulaşık makinesi temizleyicisi var. Bunlar ikili oluyor. Limon kokulu. Bunların fiyatı da 5 lira 90 kuruş. Burada Bint markasının bulaşık makinesi kokusu var. Limonlu. Bunun fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Burada da Parex markasının mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle renklerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, renkleri çok güzel. Bir de aynı ürünün, evet, bu renkte olanı var. Bunların fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Burada da Dalan markasının zeytinyağlı sabunu var. 3 çarpı 160 gram. Şöyle üçlü. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Burada da Bint markasının bulaşık makinesi tableti var. Hepsi bir arada 100 adet oluyor. Bunun fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Mark markasının mutfak temizleyici spreyi var. 1 litre. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Burada Mark markasının banyo temizleyici spreyi var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Burada Fakir Parket markasının ahşap temizleyici sıvısı var. 1 litre. Bunun fiyatı da 11 lira 90 kuruş. Da Dentmo markasının bambu diş fırçası var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 15 lira 90 kuruş. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Bebem markasının natürel bebek bezi var. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, 4 numara 90 adet oluyor. Bunun fiyatı da 109 TL. Bir de aynı ürünün 60'lı olanı var. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da 109 TL. Burada Molped markasının hijyenik günlük pedi var. 28 adet oluyor. Antibakteriyel özelliği var. Bunun fiyatı 12 lira 90 kuruş. Molped markasının antibakteriyel pedi var. Evet, 26 adet oluyor. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Burada Molped markasının hijyenik pedi var. Antibakteriyel özelliği var. 18'li. Bunun fiyatı da 24 lira 90 kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Fairy markasının bulaşık deterjanı var. İkili avantaj paketi oluyor. Evet, 2 çarpı 1000 milim. Bunun fiyatı da 34 lira 90 kuruş. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında ABC markasının yumuşatıcısı var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, gizemli lotus. Burada da tutkulu çeşidi var. Evet, yine burada aynı ürünün zarif orkide çeşidi var. Evet, son olarak da romantik gül çeşidi var. Bunlar 750 milim oluyor. 30 yıkama. Bunların fiyatı da 18 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Asperox çok amaçlı temizleyici sıvısı var. 4 litre oluyor. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Bugünkü gelen aktüel ürünler arasında evet, Ülker markasının çikolatalı drajesi var. 20 gram oluyor. Bunun fiyatı 2 lira 50 kuruş. Burada da Eti markasının portakal aromalı kakaolu bisküvisi var. 110 gram. Bunun fiyatı da 4 lira 90 kuruş. Burada da Ozmo Kulüb'ün kakaolu keki var. 30 gram. Bunun fiyatı da 2 lira 25 kuruş. Burada yine Ülker markasının çoko kremi var. Kakaolu fındık kreması 40 gram oluyor. Bunun fiyatı da 4 lira 25 kuruş. Burada Ülker markasının Albeni karamel çikolata kaplı barı var. 36 gram. Bunun fiyatı da 2 lira 50 kuruş.
Evet, burada da Ülker Rodeo çikolata kaplı karamel Nuga bar var. Şöyle göstermek istiyorum. 50 gram oluyor. Bunun fiyatı da 2 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Ülker markasının çikolata kaplı pirinç patlaklı barı var. 28 gram oluyor. Bunun fiyatı da 2 lira 25 kuruş. Burada da Ülker markasının Hanımeller Asorti pasta bisküvisi var. 150 gram. Bunun fiyatı da 5 lira 90 kuruş. Burada da Ülker markasının kare çikolatası var. Bitter. 60 gram oluyor. Bunun fiyatı da 7 lira 25 kuruş. Burada aynı ürünün bol sütlü kare çikolatası var. 60 gram. Bunun fiyatı da 7 lira 25 kuruş. Burada da Ülker markasının Kekstra portakal jöleli keki var. 40 gram. Bunun fiyatı da 2 lira 10 kuruş. Burada da Ülker markasının fındıklı kremalı gofreti var. 39 gram. Bunun fiyatı da 1,5 lira. Bir de aynı ürünün bu şekilde muzlu kremalı gofreti var. 39 gram. Bunun fiyatı da 1 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Ülker markasının peynirli çubuk krakeri var. 50 gram oluyor. Bunun fiyatı da 2 lira 25 kuruş. Yine burada Ülker markasının çikolata kremalı sandviç bisküvisi var. 84 gram. Bunun fiyatı da 3 lira 90 kuruş. Burada da İlk Gün markasının reçel çeşitleri var. Elimdeki kabak reçeli. Evet, burada da cevizli kuru incir çeşidi var. Burada da gül reçeli çeşidi var. Evet, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Burada da son olarak süt reçeli var. Şu şekilde göstermek istiyorum daha yakından. Evet, bunlar 350 gram oluyor. Bunların fiyatı da 16 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Bal Parmak markasının narenciye çiçek balı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 460 gram oluyor. Bunun fiyatı da 45 lira 90 kuruş. Burada da Oslo markasının Donut kırmızı kadife keki var. 45 gram oluyor. Bunun fiyatı da 2 lira 25 kuruş. Yine burada Ülker markasının bisküvisi var. 750 gram oluyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Beşli paket. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Burada da Besin markasının kremalı gofret çeşitleri var. Evet, elimdeki sütlü vanilyalı. Evet, yine aynı ürünün sütlü kakaolu olanı var.
Ve son olarak da orman meyveli olanı var. Bunlar da 200 gram oluyor. Bunların fiyatı da 6 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Ülker markasının badem krakeri var. 135 gram oluyor. Bunun fiyatı da 4 lira 90 kuruş. Yine burada Ülker markasının Dankek lokmalık kakaolu keki var. Evet, 16 adet var içinde. 160 gram oluyor. Bunun fiyatı da 8 lira 85 kuruş. Burada da Porleo markasının kremalı kakaolu bisküvisi var. 245 gram oluyor. Bunun fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Yine burada Lupo markasının çikolata kaplı sandviç keki var. 182 gram. Bunun fiyatı da 8 lira 95 kuruş. Burada da Ülker markasının Dankek kakaolu baton keki var. 200 gram oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. Burada da Ülker markasının Bibis krem nostaljik bisküvisi var. 200 gram. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Evet, burada da Fisko krem fındık kreması var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 800 gram oluyor. Bunun fiyatı da 36 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Pofu markasının Jumbo kağıt havlusu var. Evet, 270 yaprak. İki katlı oluyor. Bunların fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM aktüel ürünlerin de sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.